Mutfağımdan Yemek Tarifleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak ben Kübra. Kanalımda lezzetli, az malzemeli ve pratik tarifler paylaşıyorum. Bugün sizinle dakikalar içerisinde yapabileceğiniz çok kolay ve çok lezzetli bir kek tarifi paylaşacağım. Havaların soğuduğu şu günlerde elmalı, tarçınlı tatların tam zamanı. Bugünkü tarifimiz tam bir kış keki. İster çay, ister kahve yanında lezzetle tüketebilirsiniz. Sizi çok fazla bekletmeden hemen tarifimi uygulamaya başlıyorum. İyi seyirler. Çırpma kasemize 3 tane yumurtamızı alıyoruz. 3 yumurtamızın üzerine 2 çay bardağı şekeri ilave ediyorum ve yumurtam ve şekerim köpük köpük oluncaya kadar güzelce çırpıyorum. İlk olarak düşük devirde, sonrasında devrimizi yavaş yavaş yükselterek yumurta ve şekeri çok güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Yumurtam ve şekerim gördüğünüz gibi çok güzel köpük köpük oluncaya kadar çırpıldı. Şimdi üzerine sıvı malzemelerimi ilave edeceğim. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Yalnız kullandığım çay bardağı klasik çay bardaklarından biraz büyük. Büyük boy 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim ve 2 bardak da yoğurdum var. Hafif sulu olacak şekilde yoğurdumu da kek harcımın içerisine ilave ediyorum ve artık düşük devirde yavaş yavaş çırpıyorum. Sıvı malzemelerimi de yeterince karıştırdım. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozumu ilave ediyorum. En son olarak da unumu ekleyeceğim. Malzemelerim kek harcımda tamamen kayboluncaya kadar çırpıyorum. Kek harcımızda yaklaşık 4 çay bardağı un kullanacağız. Fakat bu miktar yumurtamızın büyüklüğüne göre değişecektir. Bu sebeple 3 çay bardağı kadarını ilave ediyorum ve kalan unu da dikkatli bir şekilde ekleyeceğim. 4 çay bardağı unumu kek harcıma ilave ettim. Düşük devirde kek harcımı çırpmaya devam ediyorum. Puf puf çok yumuşak bir hamur oluyor. Kek harcımızı hazırladık. Şöyle kıvamını size göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamlı bir harcımız var.
Tam 4 çay bardağı un yeterli geldi. Fakat az önce de söylemiş olduğum gibi un kıvamı tamamen yumurtanızın büyüklüğüne göre değişecektir. Bu sebeple unu dikkatli bir şekilde kek harcımıza eklememiz gerekiyor. Borcamıma 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum ve borcamımın her tarafını yağlıyorum. Kek harcımı eşit olacak şekilde borcamıma döküyorum. Kek harcımı eşit bir şekilde borcamıma yaydım. Borcamımı kenara alacağım ve şimdi elmalarımla yapacağım iç harcı sizinle paylaşacağım. Elmalarımın kabuklarını soydum. Şöyle içlerini temizleyeceğim ve minik minik doğrayacağım. Bu esnada çok fazla büyük doğramanızı tavsiye etmiyorum. Yoksa pişerken sorun yaşayabilirsiniz. Bu enfes kek üzerine hazırladığımız elmalı harç sayesinde çok lezzetli ıslak ıslak bir kıvamda oluyor. Ben kekimde 3 tane elma kullandım. Elmalarım biraz büyük olduğu için sizin kullanacağınız elmalar küçükse 4 tane kullanabilirsiniz. 3 tane elmamı çok minik olacak şekilde bu büyüklükte doğradım. Şimdi elmalarımın üzerine o enfes lezzeti veren malzemelerimi ekliyorum. İlk olarak 2 yemek kaşığı kadar limonumuz var. Limonumuzu ilave ettik. Yine 2 yemek kaşığı şeker ve 1 tepeleme tatlı kaşığı da tarçınımız var. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu malzemelerle elmamızı karıştırdıktan sonra lezzetli olmaması gibi bir şansı asla yok. Puf puf olan kek harcımızla da pişerken tüm lezzet birbirine nefis bir şekilde geçecek. Fırınımızı 175 dereceye ayarlıyoruz ve hazırlamış olduğumuz elmalı harcı kekimizle buluşturuyoruz. Tüm harcı eşit olacak şekilde kekimizin üzerine döküyoruz. Tüm elma harcımı kekimin üzerine eşit bir şekilde dağıttım. Harcımıza lezzet verecek bir başka malzeme olarak da Hindistan cevizimiz var. Hindistan cevizimi de yine eşit bir şekilde kek harcımın üzerine dağıtıyorum. Ben 2 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi kullandım. Siz damak tadınıza göre daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz.
Kekimize ekleyeceğimiz son malzememiz de 1 çay bardağı fındık. Evinizde fındık ya da ceviz hangisi varsa kullanabilirsiniz. İsterseniz hiç katmayabilirsiniz. Bu tamamen lezzetini arttırmak için eklediğim bir malzeme. Şimdi kekimi daha önceden ısıtmış olduğum 175 dereceli fırında altı üstü tamamen kızarıncaya kadar pişiriyorum. Mutfağımdan nefis elma ve tarçın kokusu yükseliyor. Kekimi fırından çıkarttım. Bu şekilde altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Biraz dinlendikten sonra kekimin iç dokusunu da sizinle paylaşacağım. Elmalı tarçınlı kekimi yarım saat kadar dinlendirdim. Güzelce soğudu. Şimdi mis kokulu kekimi kesiyorum. İç dokusunu da sizinle paylaşacağım. Yiyen herkesin kesinlikle tarifini isteyeceği kolay, pratik ve lezzetli tariflerimden bir tanesi. Bu videoyu görenlerin mutlaka bu tarifi denemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Üstünün elmalı, tarçınlı ve Hindistan cevizli harcı sayesinde yumuşacık bir dokusu var. Altındaki kek de yine çok hafif ve çok lezzetli. Bol malzemeli keklerden hoşlanıyorsanız bu keki mutlaka denemenizi öneriyorum. İç dokusu, yumuşaklığı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde altı üstü pişmiş, yumuşacık dokulu bir kek. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Yine dakikalar içerisinde yapılan kolay bir tarif paylaştım sizinle. Yarın başka lezzetli bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.